Motosiklet Vizyon'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Çağrıcan. iki bin yirmi beş Motobike Forum.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Motosiklet Vizyon'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Çağrıcan. iki bin yirmi beş Motobike Forum'dayız. Nereden başladık? İlk standımız Kawasaki S Y M arkadaşlar. Havaş grubun getirdiği, e, motorlara hızlıca bakacağız. Hemen şöyle gelelim. Z X dört R R biliyorsunuz gençlerin, e, bayağı revaçta olduğu, ilgisini çektiği bir motor. Daha detayları çekerken ben sizlere kağıt üstü verilerini hızlıca anlatacağım. Su soğutmalı dört zamanlı, dikkat edin dört silindirli arkadaşlar. Dodge motor on altı subaplı, üç yüz doksan dokuz santimetre küp, e, silindir hacmine sahip. E, ön yüz yirmi, arka yüz altmış lastik ebadında on beş litrelik deposu var arkadaşlar. Sele yüksekliği sekiz yüz milim. Toplam ağırlığı ise sadece yüz doksan kilo. E, verdiği veriler ise otuz dokuz Newton metre tork ve elli yedi K W. Bunu çarparsak ne yapar bilemiyorum şu anda. bir otuz beş ile çarpın. Ben bunu videoda belirtirim arkadaşlar. E, güzel bir doyurucu bir, e, verisi var. yüz kilometrede beş litre yakıyormuş. Gayet güzel bir verisi var. Hemen yan tarafa geçelim. Burada yine Ninja bin yüz S X. Hepsini, e, çok detaylı girmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü çok kıymetli motorlar var. Her birine detaylı anlatacak olursam, e, buradan çıkamayız. Ninja bin yüz S X'imiz burada. Arkaya doğru gelelim. Z X altı R'ımız var. Z X altı R'da ise arkadaşlar yine bildiğimiz Kawasaki yeşili, altmış dokuz Newton metre tork, yüz küsür beygirlerde de bir güç veriyor bu deli manyak canavar arkadaşlar. Hemen onun yanında Ninja H iki S X var. Benim kanalımı takip edenler arkadaşlar bilir. Ben bunun Reels'ini çekmiştim Enkal Motor'da. Böyle bayağı sarılmalı, yanaşmalı bir videomuz vardı. Çok güzel, çok güzel bir motor arkadaşlar. Yani şu fuarın belki de iki üç güzel motorundan biridir. Gerçi, e, H ikinin şeyi gerçeği orada. Gerçeği demeyelim de. Yine burada yine süper şarjlı sıvı soğutmalı. Düşünsenize bunun kampanalı falan olduğunu. Deli manyak makineler arkadaşlar. Çok güzel makineler. Şimdi bakın Kawasaki H iki karbon arkadaşlar. Bunun zaten kendine ayrı bir sahnesi, standı var. Bu karbon, bu daha donanımlısı. Egzozu vesairesi daha farklı.
Başka bir şeyiniz var mı?
Belki teknik verileri yine ufak tefek fark ediyordur, bilemiyoruz. Bunları koyuyorlar ki lastikler sıcak kalsın. Ara ara bunu çalıştırıyorlar arkadaşlar. İnsanlara egzozunu dinletiyorlar. Şu anda ona denk gelemedik maalesef ki.
Var ya.
Hemen devam edelim. Hızlıca bakacak olursak eliminatörlerimiz burada. Renk renk. Ya Kawasaki arkadaşlar, bunun artık aa bak burası böyle şurası şöyle demek biraz abesle iştigal oluyor. Eliminatör beş yüzler dört yüz elli bir e, santimetre küp güce e, silindir hacmine sahip. on üç litrelik deposu var. Daha güzel yaptı çekerek detayları. Sizler de oradan videoyu durdurup bakabilirsiniz. Ön tek disk. Acaba tek disk bunu durduruyor mu? Sürmediğim için bilemiyorum. Bir soru işaretiyle soruyorum bunu. Belki de dur-, durduruyordur. Disk büyük. Durduruyordur ya. Bayağı böyle ters maşa amortisörler vesaireler. Ben bir ara bunu sürecektim. Çok da <laughs> nasip olmadı. Evet. Şöyle devam edelim. Eliminatörlerin renk seçenekleri bunlar arkadaşlar. Şöyle arkaya doğru bir gelirsek. Versys burada. Evet. Kawasaki Versys arkadaşlar. altı yüz elliler arkadaşlar. bin yüzü vardı az önce girişte. Bakın şurada çantalısı giydirilmişi var. Yani Kawasaki gayet yine e, Japonların açıkçası biz kullanıcıları çok ciddiye almadığı yerde e, buraya gelerek ve bayağı ürün e, ürün gamı bakın bayağı geniş yani. Bunlarla gelerek bize verdiği kıymeti hissettiriyor. Bakın bin yüz burada ta. Bizim Enkal Motor'dan Enver abi de var bu. Bir ara yolum düşse çekeceğim de arkadaşlar. Yolum oraya da düşmüyor Pendik'e. Ee, çok güzel motor ya. Yani şunun kıymeti nasıl bilinmiyor? Kawasaki'nin biraz Türkiye'de, ülkemizde zayıflığından dolayı kıymeti bilinmeyen makinelerden birisi diyoruz ve S M'ye geçiyoruz. S M'de hepsini gözü kapalı anlatabilirim. Çoğunun artık arkadaşlar Maxima hariç çekmediğim kalmadı. Kanalda hepsi var. J T X'ler bunlar artık YouTube'da bile milyon tane incelemeleri olan e, motorlar olduğu için çok böyle detay girmeyeceğim ancak ekstra bir iki bin yirmi beşlerde farklı bir şey var mı? Onları görürsem sizlere göstereceğim. J T X'ler biliyorsunuz P C X'lerin kara borsa olduğu yerde bayağı bir kullanıcısını memnun etmişti arkadaşlar. Yakıtı bunun bir de neydi? Arka disk ve A B S. P C X gibi kampanya değildi. Bu J T X oradan çok kazandı. Tek dezavantajı bence şeydi. Bu ön kompartman dolu. E buraya depo koymamış. Depoyu da buraya koymuş. O zaman buraya ne koydun? Seleyi nasıl yedin? Bir eleştirileceği nokta belki burası olabilir ama S M'ler bildiğiniz üzere çok güzel motorlar. N H X yüz yirmi beş Ve N H T iki yüz S Y M'nin vitesli iki tane motosikleti. Biliyorsunuz ben yine bunları incelemiştim. Uzun dönem çektim. Tel jantlı. Bu temelde biraz Hero X-Pulse'un e, rakibi olarak çıkartılmıştı. Ancak biraz daha işte birisi daha arazi odaklı, birisi daha e, yol odaklıydı. Ben açıkçası bunu beğenmiştim. Ben bunu arkadaş arasında birisi bana sormuştu, şey demiştim. Bunu böyle yan çantayı falan giydirdiğinde çok haşmetli oluyor, yüksek bir motor. Yavru N C gibi dominarımsı bir şey oluyor. Yani ben bayağı beğenmiştim N H T iki yüzü. Yine burada N H T iki yüzün diğer siyah rengi var. Bunlar renk seçenekleri tabii ki. Kırmızı falan biraz daha duruyor. Gagalı magalı. Burada N H X yüz yirmi beşimiz var. Çanta takmışlar. Yine N H X yüz yirmi beşte yani makul bir gücü vardı. Çok kopup gitmiyordu. yüz yirmi beşlikler içerisinde en güçlüsü değildi ama yani S Y M'nin klasik şanzımanı, motoru sağlam arkadaşlar. Yani bunları aldığınızda S Y M'nin çoğu motorundan, e, pişmanlık duymazsınız. Burada ne var? Bu ne? S Y M'nin hangi modeli? Bu yeni mi gelecek? Aa, buna bakalım. Ben bunu yeni gördüm. He, Jet on dört iki yüz Evo. Bunu da çektim arkadaşlar. Hatta Türkiye'de ilk olabilir ya da ikinci olabilir. İlk galiba kırk beşinde Scooter Murat abi çekmişti. Giydirmişler ya, tanıyamadım. Bu Jet on dördün ayak uzatılabilen, e, değişik bir versiyonu. Ben bunda nispeten biraz gücü iki yüz C C dendiğinde tabii yüz altmış dokuz C C mi neydi? iki yüz denmiş ama gücü biraz yüz yirmi beşlik gibiydi. Onu biraz eleştirebilirdim. Tabii düzeltilen şey olarak burada ayak, e, uzatmayı eklemişler. E, diğer E V on dörde göre koruma demirleri giydirmişler. Güzel bir şey olmuş. Bu da böyle. Yine A D X'imiz A D X üç yüz'ümüz. Yakın zamanda bunu T R'de ilk olarak çekmiştim arkadaşlar. Joyride bloğu var. Ee, ancak naçizane şöyle bir eleştiri olabilir. Hani en azından bir X P dört yüz gibi tel jant seçeneği sunulabilirdi. Veya ne bileyim sel altı biraz daha büyük belki olabilirdi. Ama yine günün sonunda baktığınızda S Y M bloğu var elinizde. Bir sürprizle karşılaşmıyorsunuz. Joyride'ı sürenler, S Y M'yi bilenler bilir. Malzeme kalitesi yani. Şu an motorların üstüne de çok binmek istemiyorum. Yani burada bir şeye başlıyor bu sefer. Pekler falan bayağı sağlam yani. Baktığınız zaman titreşimi falan bunlar da artçı açısından, e, bayağı güzel bir şekilde alıyor. A D X üç yüzümüz de böyleydi. Şimdi gelelim benim S Y M'nin premium motorları içerisinde en çok sevdiğim motoruna, M M B C U. Bunda Drag yüz altmış motoru var arkadaşlar bildiğiniz üzere. Drag yüz altmışta insanlar biraz şeyi eleştirmişti ya, işte ya selesi küçük falan. Bu daha iki kişilik odaklı. E, Drag gibi kopmuyor. Biraz sanki böyle sınırlamışlar. Onda koptuğum son hızı, e, bunda bulamamıştım ama çok konforluydu. Ön tarafı çok geniş. Yani biliyorsunuz scooter şehir içinde eşya meşya taşıyayım diye kullanılan bir, e, tarz olduğu için bayağı konforluydu. Işıklarda özellikle iki yüz elliliklere böyle kafa kafaya bayağı bir uzayabilmiştim. Çok memnun, e, etmişti beni. İnsanlar bile böyle ya bu neymiş ya böyle koptu gitti falan demişti yani. Bu M M B C U ile Drag, Drag yüz altmışı çok beğenmiştim.
Ee, bu standı çok uzatmayacağım. Başka ne var? Joyride üç yüz. Yine onun da kanalımızda uzun dönem incelemesi var arkadaşlar. Ee, Joyride üç yüzü ben o kadar beğendim. üç kere falan çektim. Yani gerçekten bunu videoda da söylemiştim. İncelemeye alıp acaba motorumu satıp bunu alsam mı dediğim nadir motorlardan biriydi. Yani önünün boş olması, çok agresif olması. Hep diyorum ya o iki yüz elli üç yüz C C bandındaki aradaki fark ciddi bir, e, fark oluşturuyor. Kağıt üstünde böyle elli C C falan gibi. Bu da tam tabii üç yüz C C değil, iki yüz yetmiş dokuz C C falan. Taha beni çekiyor. Taha, e, biliyordu. iki yüz yetmiş dokuz C C falan değil mi? O civar bir şeydi. Yani o aradaki yirmi otuz C C bile bunun gaz tepkisine çok fark ediyordu arkadaşlar. Çok agresif bir motordu. Ee, şöyle bakıyorum. Yine Joyride'ın renk seçenekleri. Joymax Z Plus. E, bu zaten Joymax'in artık varyantları yani. Chrysler oldu bir ara. Sonra bir Joyride, Joymax oldu vesaire. Sonra Z Plus oldu. Ama temel olarak yine günün sonunda insanlar şunu sevmiyor. Ben seviyorum arkadaşlar. Analog kadran. Herkes artık tablet, mablet, aa bu ne analog kadran diyor ama ben açıkçası analog kadranı seviyorum. Muhafaza etmeye devam ediyor arkadaşlar. Forza'yı da biliyorsunuz yeni serilerinde, e, dijital göstergeyi kaybettik. Analog gitti. Artık bir analog kalan bu. Analog ekran sevenler Joymax Z Plus'a bakabilir. Bakın Taha'yı da çok tutmak istemiyorum. Ee, az önce dedim ya Drag yüz altmış o M M B C U'nun ilk versiyonu diyebiliriz. Blok yine aynı. Bunda şöyle eleştirilmişti. Ya ben buraya oturuyorum, artçım buraya çocuk otursa anca sığar falan. Bu aslında biraz daha tek kişilik. O biraz daha iki kişilik modeli. Bu da çok kuvvetliydi. Bu M M B C U'dan bir total son hızda bir beş on kilometre daha atikti arkadaşlar. O M M B C U'yu biraz yazılımla sanırım, ee, dizginlemişler. Son olarak Symphony'ye ve A D X'e gelelim. S Y M ile Kawasaki'yi kapatalım bu bölümde. Size bay bay diyelim. Symphony iki yüz, bunun yüz yirmi beşi de var. Herhalde artık gelmiyor mu, koymamışlar. Biliyorsunuz bu bayağı işte bu, e, arkası disk vesaire, daha İtalyan tasarım. S H üç yüz ya da işte Honda'dan yine S H yüz yirmi beş tarzı dik oturuş. E, yine önü boş olan. E, Dio'nun irisi diyeyim size. A D X'lerimiz burada. A D X'i de kanalda yine iki üç kere çekmiştim sanırım. Bunda yine belki tek eleştireceğim şey fiyatı olur bir yüz yirmi beşe göre ama, e, benim o inceleme videolarımı izlerseniz şu anda burada geçmeyeceğim, e, videoyu uzatmamak adına. İşte yatay süspansiyonu, e, aleh sistemi, marş, e, sistemi gibi teknolojileri birçok sistemi, mesela Jet X'ten falan bunun ekranı daha donanımlıdır. Bunda T F T ekran var. Üzerindeki teknolojileri itibariyle pahalı olması normal arkadaşlar. Evet, bakıyorum A D X'i çektik. Jet X'i size gösterdik. Şimdilik Kawasaki ve S Y M standından elveda diyoruz. Biz sıradaki standlardan devam ediyoruz. Hadi bakalım.